Tamam, sakin. Allah. Enti enti. Enti enti. Q flash'ı denedik, tutmadı, yapacak bir şey yok. Olan bana oldu ya. <laughs> Abi olan bana oldu. <laughs> Bu neydi şimdi? Ne denendi, niye bana patladı?
Var mı ki ya? Öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Oy.
Tamam öldüm.
Abi oh. İntikamını alacağım.
Nice.
Bu
Helal oğlum be.
Hmm. Karşı şey gelebilir. Qiyana.
Dogbe'nin acilen oyuna bağlanması lazım. Sıkıntı yok, öldü her türlü.
Ver şimdi buna. Sen kimsin lan?
Bir dakika, o flash'ın amacı neydi lan? Bir kule range'ine flash atmak ne? Neyse.
Flashlayabilirim karmayı da.
Base mi atıyorlar?
Çok iyi.
Buna da bakalım.
Bizim Graves sekiz iki oldu bu arada. Arkadaşlar bu arada bir şey duyuracağım. Şöyle diyorum ki bir çekiliş patlatayım. Anan ya ya Viego.
Hayır, koşuyorum.
Yok, vuramadım.
Ulan o flash neydi? Tamam, o flash'ı o flash'ı görmediniz, gerisi gayet okey.
Geliyorum. Attım bir onu. Yok. Au. Abi ha- hareket et. E M at ya. Allah'ım.
Döndüm ona.
Bende P D var ya, vururum herhalde iyi.
Kaan yapma çocuğa. O da insan. E, T P'm var Kaan sana. Geldim Kaan.
Ölme lan. Helal lan.
Hadi siktir git buradan.
Helal lan Kaan.
Al Kaan'ım, hak ettin.
Geliyor. İki tane T P geliyor arkadaşlar.
Soraka adamsın Soraka. Maymun gibi girdim, adam beni kurtardı.
Oh shit. Okey mama.
Aha penta. Bronze penta. Penta.
Ya penta penta diye diye atamadım senin yüzünden penta bu arada ya. A burası burası diyorsun. Ben nasıl odaklanayım sen öyle konuşurken?
Oy, Guilford Kameli diyorlar buna chat.
R ile. Öldün sen. Bir şey çıkartabilir miyiz de yok ya. Bir siktir git sen. Hook'unu atıp beni öldürmeyeceksin değil mi ya?
Aa.
Ben ölürüm o zaman. Anası s**eyim böyle oyunu. T P geldi arkaya zaten. <laughs>
Ah be.
Ay!
Helal Çok belliydi set.
Ay!
Oh, Master Yi neler yapıyor? Bak. Bozsana. Sağ ol ya, süper oldu. W'ye manası var mı? Var galiba. Oh, çok korktum.
Sattık ya. Ya! Ya! Yandaki tuşlara bas. Faker tribi falan değil. Yandaki tuşa bastım yanlışlıkla ya.
Ah. Ah! Lan Allah kahretsin, yaşıyordum lan. Püh!
Hadi ya.
Selamun aleyküm. Bro. Beni keser o adam ya. Siz alın onu. Ha güzel. Ananın nikahı öldü mü?
Garen de koşuyor şuradan bir yerden. Garen geliyor, Garen geliyor. on bir level. Dikkat edin. Oo.
Havada bastı ya. Sizi öldürebiliyorlar.
Helal. W iki bir.
Helal oğlum Kagame. Helal.
<laughs>
Evet, evet.
Yani madem, Madem Türksün göster ürksün misali bir gameplay'di bu.
İşte bu be.
Kaç.
Ay ne diyorsun Johnny? Ne diyorsun Johnny? Ay ay. Takım makina makina. Al heal'ını attım, yaşa sen.
Ruve ultin Nidalee'ye. Şöyle tıkla. Ya da böyle tıkla.
Dur göreceğiz adam zaten.
Vurdum. Güzel.
Aha.
Aa.
Bana H P ama en azından bir şeye ölemez yani. Bana ölecek her türlü. Harbiden kuleye mi öldü? Aha öldü bana.
Evet.
Hala şans var gibi ya. Ölüsüyle kesmesin yeter. Kim tanklayacak?
Ben.
Tam yayını açtım.
Abi s**eceğim ama ya.
Aa küm!
Zınk.
Küm çıkmadı ya. Hayır öldürüldüm. Çok kötü oynadım.
No. Giysine bak. Sen nesin be Lee Sin? Kapat kamerayı, kapat. Nerede kamera?
Güzel. Ultim güzel. Dumb'ın ultisi daha güzel.
Ya yine mi kardeşim?
Nasıl nasıl?
Cenemay hoş geldin.
Nasıl yani?
Agresif Kalista play ha. Güzel abi, shutdown'ı karmaya verdi.
Fuck! Oğlum bu farede sıkıntı var bu arada. Bugün e, klavye fareye alışma günü. Tamam mı?
Bait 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 atla.
İsterim keşke ya. Şu Renekton W'sunu yemeden. O ölsün. Güzel. Daha çok daha iyi olabilirdi sanki orası. Kanka ne yapıyorsun? What the fuck? Wow.
Kule öldü ya.
Ölmeyin yeter, ölmeyin yeter. Ölmeyin yeter, bitiriyorum.
Oyala oyala oyala.
Oy, base'lerini boz.
Nice.
Öldürdüm.
Kanka base'lerini boz.
Aa, tamam. Tamam, Kaan bitirdi bitirdi helal. Kaan'ı kesebilir mi bu?
Lütfen oyna vur. Allah aşkına oyna vur Kaan.
Bak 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 hareket lan kaç.
Ziggs'in T P bozdum. Lütfen, lütfen oyna vur kanka.
O nasıl
Ziggs base atacak birazdan oğlum. Attı adam ya.
Vur bir tane daha. Zınk.
Helal be.
Lan.
Aslan Kaan.
<laughs>
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane var bir de oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?